E, buyurun Sayın Karakuş.
Şimdi ben e, şöyle söylemek istiyorum. E, şöyle söylemek istiyorum. Önce bir Kırgızistan'la ilgili bir konuya girmek istiyorum. Şöyle, e, şimdi Sovyetler Birliği çöktüğünde ve Kırgızistan bağımsızlığını elde ettiğinde Çin, Kırgızistan'ın beş bin beş yüz kilometrelik bir alanını işgal etti. Tamamen nehrin gelen, Çin'e doğru nehrin akışı içerisinde olan ve ondan sonra da tamamen ova olan çok kıymetli bir parçasını işgal ettiği için Çin oraya giremiyor. Çin oraya giremiyor. Bütün e, Kırgızlar Çin'e fevkalade kızgın, söylüyorum. otuz sene evvel aynı nasıl e, Ermenistan, Azerbaycan topraklarını işgal ettiyse orada böyle bir olay olduğu için şimdi orada sadece Çin'i göremiyorsunuz. Çin'in dibinde olmasına rağmen Çin'i göremiyorsunuz. Sadece Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya'nın çekişmesini görüyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri'nin de amacı e, çok güzel izah edildiği gibi, gibi Sayın Alabora tarafından e, bir yerde Çin'in kuşatılması. Bakın bugün e, çok önemli konulardan birisi daha e, bir yerde gerçekleşme için çalışma yapılıyor. Malumunuz Türkiye'den üçüncü e, köprüden geçerek doğrudan efendim Avrupa'ya bağlanacak olan demiryolu çalışmasının projelerinin çalışmaları devam ediyor şu anda. O yüzden bir yerde bu Çin'den başlayıp Avrupa'da rahatlıkla demir yolunda insanlar ileride inebilecekler. Londra'ya kadar rahatlıkla gidebilecekler. Şimdi bu çalışma da devamı geliyor. Geliyorum Türkiye'ye. Şimdi ben biraz evvel Türkiye ile ilgili söyledim. Ee, yani e, İsrail'in efendim Azerbaycan'ı destekliyoruz, Ermenistan'ı asla desteklememeyiz e, demesinin asli amaçlarından bir, bir tanesi Türkiye ile ilişkileri iyi noktalara taşımak. E, bu arada e, İsrail tabii ki F yirmi ikileri e, aldığım takdirde size demir kubbeyi veririm dedi Amerika Birleşik Devletleri'ne. Bakın bu demir kubbe ne? Bu hayat kurtaran hayat. Bakın şimdi Azerbaycan'ı e, efendim bir yerde biliyorsunuz e, roketlerle, bombalarla, füzelerle efendim sivil halkı öldürdü. E, Ermenistan e, cinayet işledi. E, aynı zamanda e, Türkiye biliyorsunuz otuz dört tane şehit verdi. Rus uçağı bomba attı. E, bunun yanı sıra geçenlerde de biliyorsunuz efendim e, Suriye Milli Ordusu'na e, seksen kişi maalesef şehit verdik bir e, bomba atılması sonucunda. Şimdi bu söylediğim İsrail'deki demir kubbe e, atılan bombayı vuruyor. Atılan bombayı vuruyor. Yani bundan sonraki dönemde birinci öncelik savunma sanayi gelecek. Savunma sanayinin Türkiye'de ne kadar güçlü hale gelmesi ortamında Amerika ile ilgili işbirliği konusu ortaya çıkacak. Yani Amerika Birleşik Devletleri eğer biz bu efendim Çin'de de var bu sistem. Çin'deki sistemi rahatlıkla yerine koyduğumuz takdirde Amerika Birleşik Devletleri bize karşı yan bakamayacak. Ona göre siyasetini ayarlayacak. Ee, böyle bir ortam neden yaratıyor biliyor musunuz? Şimdi uçak savar mermisi çok dolu, milyonlarca. Ama bir hava savunma sisteminin e, alıyorsunuz diyelim ki işte iki batarya aldınız e, Rusya'dan. E, nereden baksanız iki batarya efendim iki buçuk milyar dolar verdiniz. E, bir e, S dört yüz e, mermisi yani efendim bir bataryada elli tane var. elli dört tane var. Nereden baksanız yüz tane veya mermi daha fazla aldınız farz edelim.
Evet.
En fazla iki yüz tane. Ama bu sistem milyonlarca mermi atabiliyor. Yani efendim şimdi Rus uçağını düşüremediniz Suriye'de. Sizin e, geldiler efendim Suriye Milli Ordusu'ndan seksen kişiyi öldürdüler. Öbür tarafta e, Ermenistan'ın Ermenistan tuttu sivillere attı tuttu cinayet işledi. Siz efendim Rusya dahil olmasın diye e, Azerbaycan füze atamadı Ermenistan'a. Ama eğer siz atılan füzeyi önleme sistemine sahip olursanız mesele çok rahatlıkla karşılanacak demektir. Bunu Türkiye en kısa zamanda birinci önceliğe vermeli. Bakın bu konuda iki bin dörtte çalışmalar yapıldı fakat birinci önceliğe bir türlü geçemedi. Bugün şimdi diyorlar ki paramotorla, bakın bugünkü televizyonda söylüyordu, paramotorla gene geçen olmuş. Efendim onun takibi söz konusu. Bu sistemi kurduğumuz takdirde özellikle sınırlarımıza bize ne roket atabilecekler, ne bomba atabilecekler.
Siz bunu aslında sıklıkla söylüyorsunuz.
Attıkları takdirde bomba iki kilometre uzakta vurulacak.
Türkiye'nin bir an önce kendi radar sistemlerini üretmesi gerektiğinin altını sıklıkla her yayında evet sor.
Para, paramotor, paramotoru, evet uçak savarlara küçük küçük. Evet efendim, bizim belki on bin tane uçak savarımız var veya yoksa bile biraz daha üretiriz, sorun değil.
Söylüyorsunuz.
Bunları, bunları radarlı hale getirdiğimizde e, rahatlıkla mermisini de çok rahat kullanabiliriz. E, çünkü mermisi çok pahalı değil. Yani bir S dört yüzün işte iki yüz tane en fazla mermisi var. Ondan daha fazla atacak bir durumunuz yok. S dört yüzünüz bitiyor, elinizde kalıyor mermi bittiğinde. E, şimdi bu ortam içerisinde e, paramotor konusunda uğraşıp duruyorlar şimdi. Bir an evvel bu sistemi kuralım ki paramotor falan filan da öyle geçemesin. Nasıl olsa hemen radarı hissedecek, paramotoru da düşüreceğiz. Yani bu kadar basit bir olay. Ve bizim Amerika ile ilişkilerimiz bundan sonra inanınız tamamen savunma sanayisiyle ilgili olacak.
Hmm.
Yani bizim savunma sanayisinde ilerlediğimiz kadar Amerika Birleşik Devletleri bize olan tutumunu, siyasetini ayarlamak mecburiyetinde kalacak. Bakın bize şimdi sivil toplum kuruluşları ne diyor biliyor musunuz? Avrupa'daki sivil toplum kuruluşları başvuruyorlar bize, Türkiye'ye efendim mektuplar gönderiyorlar. Diyorlar ki Türkiye Doğu Akdeniz'de efendim araştırmaları durdursun. E, peki biz durur, dur, durdururuz. Siz bizim efendim e, bu kıta sahanlığımızı ve aynı zamanda münhasır ekonomik bölgemizi kabul edin. Bizim çizdiğimizi biz durduralım. Evet, durduralım. Ne olacak? Karadeniz'de daha çok ararız. E, veya efendim Kıbrıs'la Kıbrıs'la Türkiye arasında ararız. Oralarda birçok yer araştırılmış tam manasıyla değil. Ama bizim kıta sahanlığımızı kabul edin. Yani siz bunu teklif ediyorsunuz. Teklif ederken bizim durdurmamızı istiyorsunuz. Efendim şu anda çatışma çıkmasın Avrupa Birliği ile ve Yunanistan'la diye teklifte bulunuyorsunuz. Buyurun, siz teklifte bulunuyorsanız biz de size teklifte bulunuyoruz. Bizim kıta sahanlığımızı kabul edin. Ondan sonra efendime söyleyeyim artık yani ondan sonrasını tabii ki ben şahsım olarak söylüyorum bunu.
Sayın Karakuş, Doğu Akdeniz, Doğu Akdeniz konusunu Doğu Akdeniz konusunu ayrıca bir başlık açarak e, Türkiye ile ilişkiler anlamında tek tek değerlendireceğiz.
Efendim e, evet.
E, oraya gelelim e, çünkü şimdi diğer konuklarıma da.
Ama bakın söylüyorum burada burada ben bu kadar keseceğim. Zaten fazla bir şey söylemeyeceğim Doğu Akdeniz'le ilgili.
Buyurun.
Bakın Türkiye ile ilgili böyle bir e, efendim Türkiye'ye teklifler var. Onu söylemek istiyorum. İsterseniz siz tabii ki Doğu Akdeniz'le ilgili ne kadar konuşursak konuşalım. Ama söylemek istediğim şu ki benim, bize teklif yapıyorlar. Siz teklif yapıyorsanız biz de teklifimizi ileriye sürüyoruz. Diyoruz ki önce biz sizin e, efendim e, teklifinize karşılık olarak kıta sahanlığımızı bize verin. E, kabul ediyorsanız belki ondan sonra düşünürüz. O da bizim bileceğimiz iş. Onu söylemek istiyorum. Bu kadar. Benim fazla bir şey söyleyeceğim yok bu konuda.
Evet. Çok teşekkürler. Ee, Sayın Kutay, e, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? S dört yüzler konusunda Biden'la ipler kopar mı ya da Biden nasıl bir yol izler?
Valla demin ilk aslında sözü aldığımda söylediğim programın başında bir şey vardı. Bu da şuydu: Biden'dan bir Biden görmeyeceğiz, biraz da Trump bir adam göreceğiz. Çünkü mecbur, şu anda laboratuvarda olmadığı için demiştim. Dünya başka bir yerde. Dolayısıyla ben S dört yüzleri Biden'ın çok fazla mesele ederek hele şu kerteden sonra Türkiye ile daha da gerileceği kanaatinde hiç değilim. Türkiye ile gerilecek başka kalemler bulacaktır. Bunun da onunla ilgili hiçbir şüphem yok. Zira e, gördüğümüz ve
Bu kalemler peki e, tahmin ettiğimiz, işte üzerine konuştuğumuz yıllardır olan başlıklar mı yoksa daha farklı başlıklarda çıkabilir mi?
daha farklı başlıklar da çıkartacaktır. O konuda Amerikan e, yönetimlerinin çok yaratıcı olduklarını biliyoruz her şeyden evvel. Ancak bildiğimiz şeylerden birisi şu: yani Orta Doğu e, denklemini bir şekilde kapatamıyor adam. Afganistan'ı da kapatamıyor. Yani burada yaşadığı sıkıntılar var ve burayı murad ettiğine yakın şekilde kapatmak gibi bir tasası var. Birincisi Suriye ve Libya üzerinden zaten e, bozuşmamız çok muhtemel. Doğu Akdeniz üzerinden bozuşmamız çok muhtemel. Burada e, Ancak e, yani Erdoğan Paşa'mın da söylediği şey çok mühim bence. Kıbrıs seçimleri ve Karabağ burada çok önemli bir şey. Bize bir e, seviye atlattı. Orada bizim pazarlığa oturacaksanız eliniz farklı yerden e, başlayacak, yükselecek. Şimdi burada bizim Biden'la ilişkilerimizde önemli olan şeylerden biri şu. İran bir şeyi tecrübe etti ve gördü. Bu da şudur. E, mutlak olarak zaten bir izole edilmişlik dönemi var İran'ın. Burada Fransa'nın kısmen e, desteklediği bir İran ekonomisi, yani İran ekonomisine can veren, e, Rusya ile yan yana gelip aynı çizgiye gelmesi İran'ı bu ekonomik kolapstan kurtaramadı. Yani bir ferahlama gelmedi İran'a. Dolayısıyla o çizgiye gelmenin bir şekilde e, şeyi yok, bir ekonomik getirisi yok. Bununla birlikte e, İran'ın Amerika'ya sürekli olarak bir yeşil ışık yakışı ve biz sizinle yeniden aynı çizgiye gelmek istiyoruz deyişinin, e, yani bunu tamam alenen söylemiyor. Neticede büyük şeytan, bunda hiçbir şüphe yok. Ama bununla birlikte verilen sinyaller sürekli olarak bu yapmayın. Yani bu e, Trump'ın askıya aldığı anlaşmanın askıya, ki bu İran'ın da çok gönüllü imzalamadığı bir anlaşmaydı biliyorsunuz bu e, atom anlaşması. Yani bunun askıya alınması dahi İran tarafından büyük bir sıkıntı olarak karşılanmıştı.
P beş artı bir.
Şimdi biz Türkiye olarak burada bu İran tecrübesinden yola çıkarak bir şeyin farkındayız. Bu da şudur. Bizim için bir ekonomik alternatif olarak Rusya yahut o hat üzerindeki e, lig herhangi bir getirisi olan bir yer değil. Dolayısıyla bizim bir şekilde e, Amerika ile, İsrail ile daha reel ilişkiler kurarak daha reel pazar ilişkilerini tesisi, yani tesis etmek derken zaten var bunlar.
Çok doğru.
Bunları en azından muhafaza etmemiz lazım. Şimdi tahmin ediyorum Biden'ın Türkiye'ye yönelik e, en önemli baskı araçlarından birisi de bu olacak. Yani bu bakımdan ben Biden'ın neden ihtiyacı var buna sorusunu sorduğumuzda şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. İşte demin söylediğim, birincisi bir antitez meselesi var. Ancak ikincisi gördüğümüz şey şu: Biden'ın yönelmek istediği bir uzak Asya var. Yani daha doğrusu Amerika'nın yönelmek istediği bir uzak Asya var.
Çin'le ilişkileri iyi yapacak anlamında.
Tabii.
Mesela Trump'ın e, kopardığı ipleri Biden mı tamir edecek?
Bakın o iyi yapmak mıdır onu bilmiyoruz. O bir başka hegemonya ile yeniden üstüne çıkmak anlamına da gelebilir. Çünkü Trump yıktığı anda bazı şeyleri e, üretim araçlarının, dünyadaki üretim araçlarının ekserisini bünyesinde toplamış bir Çin var. Bakın şöyle bir sıkıntımız var bizim. Bize liberalleşme, özelleştirme diye hani çok tercih ettikleri bir şey var ya, seksenler doksanlar e, boyunca biz bunu çok yüce bir şey olarak algılamıştık. Bu karşımıza şöyle bir şey olarak çıktı. Evet, özelleştirme diye bir şey var. Devlet çeşitli kalemlerden geri çekiliyor. Üretim araçlarını eline geçiren şey devlete benzer bir güç olarak karşına çıkıyor bu defa. Dolayısıyla burada Çin'in fonksiyonu birincisi şirketler dediğimiz yapıların bir merkezi burası. Şimdi sen buna küstüm oynamıyorum, sana bir şekilde karşıyım, sana ekstra vergiler getiriyorum, seni bitireceğim yaptığın anda bunun işe yaramadığını gördük.
Trump bunu yaptı.
Trump hiçbir işe yaramadı.
İşte e, Çin üretimi, teknoloji devlerini e, bitirme politikasına varıncaya kadar gitti.
Evet.
Sayın Erdölen de aslında reklamdan önce buna değinmişti. Biden'ın e, teknoloji devleriyle görüştüğünün altını çizmiştiniz, değil mi?
Yok ya şunu altı çizdim.
Şeyi bitireyim müsaade ederseniz.
Siz evet.
Şimdi Biden'ın Çin'le ilişkiyi tekrar kuracak, arayı düzeltecek şeklinde bize anlattıkları hikaye var ya. Vallahi ben bunun çok naif bir yorum olduğunu görüyor, düşünüyorum. Tam tersi. Adam bir Amerikan başkanı olarak Çin'le münasebetini tekrardan bir hegemonyal üstünlük amacıyla kuracak kuracaksa. Hmm. Yani küstüm oynamıyorumla bunu yapamıyorsun. Tam tersi rezil oluyorsun yani. Trump bu politikasıyla bildiğin çamura battı. Adam bunu kurmakla birlikte bu üretim araçlarını bünyesine almış bir dev var ya, bir buçuk milyar nüfusu var. yetmiş dolara adam çalıştırıp bir şekilde ekonomiyi, ekonomik deve dönüştü. Yani bu adamı e, tekrardan hegemonyal olarak altına almayı deneyecek. Dünya beşten ibarettir tezi var ya, o beşten bir tanesini aldım altıma diyecek bu.
Başarabilir mi peki sizce? Yani çok erken bunu söylemek için ama e, tekrar işte Amerika o gücünü kazanır mı? E, ticari anlamda, teknolojik anlamda.
Vallahi bunu hangi potansiyelle yapabileceğine bakıyoruz. Amerika tekellerinin pek çoğunu kaybetti. Kültürel tekelleri, yani şu anda sinemalarda falan da Hollywood hakimiyeti yok eskisi gibi. Bunun haricinde yani say Allah say Amerika'nın bu eskiden tekel olduğu şeylerin pek çoğunu kaybettiğini görüyoruz. Şu anda elinde dünyada hegemonyasını pekiştirebilecek iki üç tane şey var. Birincisi bu sosyal medya hakimiyeti. Bu çok önemli bir manipülasyon ve meşruiyet sahası. Birisine orada da nameşru dediğinde adam nameşru oluyor. Ancak Çin buna da şerbetli. İkincisi ordusu. Vallahi Çin'e karşı orduyu da sahaya süremiyorsunuz. Yok böyle bir gerçeklik. Yani üçüncüsü de pazardaki şeyi, etkisi.
Piyasası bakınca ilk beşin içinde gözüküyor Çin'in pazarı.
Yani Çin'in pazarını tabii ama Çin'in pazarını tıkayabilecek ilişkileri var mıdır Amerika'nın? E görüyorsunuz yok. Çin bütün bu blokaja rağmen hala dünya pazarına önemli oranda etki eden ve bunu domine eden ülke. Dolayısıyla becerebilir mi? Valla çok zeki bir adamsa, çok sihirli bir şeyse ve Çin bürokrasisinde çok önemli adamlar satın alabilirse yapar ama ben artık o trenin kaçtığını düşünüyorum Amerika Çin
O zaman
Şöyle şunu, şunu
ilişkilerinin.
siz şu iddiayı da e, bir nevi savunuyor oluyorsunuz. Sayın Bayraklı, size de söz vereceğim ama e, artık dünya ekseni batıdan Asya'ya kayıyor.
O kayalı çok oldu. O kayalı çok oldu. Buradaki şey o imajiner hegemonyal üstünlük hala Batı'da ve Amerika'da.
Sadece Asya'ya diyemeyiz. Dünyada eksen birçok farklı noktaya kayıyor.
Yani
Evet, yani çok çok kutuplu bir dünyanın ortaya çıkmaya başladığı ile ilgili böyle bir tartışma var uluslararası ilişkiler literatüründe. Çin'le ilgili temel mesele de şu. Şimdi Çin uzunca dönemdir sessiz ve derinden giden bir strateji takip ediyor. Yani doğrudan Amerikan hegemonyasını e, meydan okuyan, buna meydan okuyan bir politika takip etmiyor. Son dönemde sadece yakın çevresiyle ilgili askeri bir güç gösterisinde bulundu ama onun, onun daha ötesinde öyle Amerika'ya kafa tutan bir politika takip etmiyor. Çünkü Çin şunun farkında. Her ne kadar ekonomik olarak büyüdü, büyüse de son kırk elli yılda e, bazı kritik teknolojileri üretmeye başladıysa da hala özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile boy ölçebilecek derecede kritik teknolojileri üretemiyor hala bazı.
tabii
Yani bazı silahları işte S dört yüzleri Rusya'dan alıyor, kopyalıyor, işte e, silahları alıyor, savaş jetlerini alıyor, kopyalıyor, kendisi muadillerini üretiyor. Ama bazı alanlarda hala o bile aşabilmiş değil. Dolayısıyla fakat bence Amerikan devletinin ve Trump'ın ve ondan öncekilerin de temel politikası şuydu. E, bu doğmakta olan gücü daha beşiğinde kundağında boğmak. Dolayısıyla bununla ilgili bir politikada takip ettiler. Yani bu kurulan baskı. Trump daha da baskıyı arttırdı ve ben orada katılmıyorum. Trump bir sonuç aldı. Yani Çin'in çok üstüne gitti ve Çin bazı alanlarda geri adım attı ve burada şöyle bir e, ikilemle karşı karşıya Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi teknoloji Amerika'da hala üretiliyor. İşte Silikon Vadisi'nde üretiliyor. Apple Amerika'da üretiyor bunu. Ama bu ürün fikri haklar olarak, teknoloji olarak orada üretiliyor ama ürüne Çin'de dönüşüyor. Çünkü orada ucuz.
tam olarak onu
İş gücü orada.
Ama satış satış piyasasına bakacak olursak e, o ürünü geçmeye başladı Çin piyasasındaki birçok e, teknolojik aletler.
Tekrar
tabii canım.
Hatta iki yılda çok hızlı bir ilerleyiş görmüyor.
bun var, orada da var tabii, kopyalıyor ve e, kendisi de üretiyor. Ama Amerika'da bu üretim devam ediyor. Ama Amerika'daki temel sıkıntılardan biri şu. Üretim orada yapılıyor. Dolayısıyla kar da yine o şirketlere aktarılıyor ama o kar Amerikan halkına yansımıyor. Şirketlerin e, yani bu küresel şirketlerin sermayesi artmaya başlıyor. Dolayısıyla Fransa'da da sıkıntı bu, Almanya'da da sıkıntı bu. Baktığınız zaman son yirmi yılda, otuz yılda özellikle Fransa'da alt gelir düzeyine sahip olan, orta gelir düzeyine sahip olan insanların gelirleri ya yerinde saymış ya geriye gitmiş.
Evet.
Ama üst düzey gelir grubuna sahip insanların...
Sayın Bayraklı tabii ki bu savunma sanayisi konusunda doğru söylüyor. Yani ben de e, katılıyorum kendi söylemesine. Yani Çin'in elbette ki şu anda savunma sanayisi açısından e, Amerika ile falan boy ölçecek hali yok. E, biraz evvel de söylediği gibi yani S dört yüzü alıyor, kendisi de uydurmaya çalışıyor S dört yüze benzer. Ama biraz evvel söyledim. Bakın bu e, yani e, bir yerde Iron Dome denen, demir kubbe denen sistemi Çin Amerika korkusuna savunmaya almış kendisini, savunmaya aldığı için iki bin dörtte üretti bakın bunu.
on altı yıl oluyor. Yani e, Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı Çin devamlı bir savunma içerisinde, e, bir yerde savunma sanayisiyle ilgili olarak, yani Amerika'ya bir taarruz düşüncesi değil de devamlı surette Amerika'nın bu teknolojideki savunma sanayisindeki, ama diğerlerini söylemiyorum, bu teknolojisinin yüksekliğini biliyor ve kendisini rahat kuşatabileceğini biliyor. Ona göre savunmasını alıyor. Onu özellikle söylemek istiyorum. Bakın yani iki bin dörtte bu sistemi kurmasının ana kaynağı bu.
Şöyle
Kendisini savunuyor yani.
şöyle bir şöyle bir durum da var. Bütün bunlar yaşanıyorken tabii Çin'in kendi iç dinamiklerine bakmamız lazım. Çin her şeye rağmen işte liberal ekonomiyi, bunları işte benimsemiş olmasına rağmen kapitalist ekonomiyi rağmen totaliter bir rejim. Dolayısıyla Çin'in kendi içinde problemler var. Dolayısıyla zenginleşmeye başladıkça, Amerika'ya kafa tutmaya başladıkça Amerika ve diğer güçler içeriden kaşımaya başlayacaklar Çin'i. Ve içeride birçok sorunu var.
Hmm.
Bir, bir kere bir demokrasi sorunu var.
Aslında içeride de...
Yok, demokrasi diye bir şey yok. Dolayısıyla ikincisi etnik azınlıklar.
Rızaya dayalı devlet değil.
Efendim? Rızaya dayalı değil tabii.
Ya bence
Rıza değil.
Rızaya
Kesinlikle
ihtiyaç da yok da.
dayalı bir devlet değil.
rıza değil. İkincisi mesela Doğu Türkistan meselesi gibi birçok meselesi var.
Evet.
Bunlar patlamaya hazır bombalar. Başka Tibet var, başka meseleleri var. Dolayısıyla daha da Amerika'ya ve diğer e, dünyada işte kafa tutan ve ciddi bir rakip haline gelmeye başladıkça bunlara yönelik de adımlar atılacak.
Amerika Birleşik Devletleri'nin diğer ülkelerde yaptığı için e, yaptığı şeyin benzerini yapabilir Çin'de de.
Göksu Hanım,
Tabii yani bir noktaya kadar Amerika'nın yedeğinde işte Amerika'daki üretilen ürünleri üreterek, zenginleşerek bir yere kadar geliyorsunuz ama bir noktadan sonra Çin şu kararı vermek zorunda, doğrudan bir bilek güreşine girecek mi girmeyecek mi? Bugüne kadar arka planda yapıyordu.
Girdi.
Teknoloji, teknoloji çalıyordu. Yok, şu anda açıktan hala Çin'in söylemlerine baktığımız zaman, liderlerin bazında baktığınız zaman öyle Amerikan hegemonyasına meydan okuyan, askeri olarak meydan okuyan bir söylemi yok küresel olarak.
Ya Çin'in askeri olarak kimseye meydan okumaya ihtiyacı yok ki.
Çin'in kadim anlayışı da bunu gerektiriyor.
Çin şu anda pazara hükmettiği oranda zaten bu mücadelenin içine girdi.
Tamam da pazarla bitmiyor yani.
Ya,
Askeri olarak bayrak göstermen gerekiyor.
neyse.
Diğer alanlarda bayrak göstermen gerekiyor.
Diyaloğa çevirmeyelim.
Yani sadece eko, ekonomide ekonomiyle olabileceğin bir şey değil yani.
Hiç katılmıyorum.
Ee, onun başka boyutları var. Bu, yani gerçekten bölgesel bir güç olmak için bile bir askeri olarak bayrak göstermen
Şimdi burayı
Yani bu yol ve kuşak yani o hedef değil mi?
gerekiyor. Yol ve kuşak bir hedef ama yol ve kuşak da bitmiyor işte. Ondan sonra onun askeri adımı gelmesi lazım. Çin o adımı atmakta tere, yani onu attığı dakikada başka bir boyuta geçecek mücadele. Ve onu hala atmış değil. Onu söylemek istiyorum.
Şimdi ben burada bir kelime ekleyebilir miyim?
çok kısaca artık bu e, Çin Amerika Birleşik Devletleri'ni toparlamak istiyorum. E, Türkiye açısından diğer başlıkları.
Tamam, çok kısa o zaman.
Evet, lütfen.
Çok kısa, Çin'in kadim gele, kadim e, anlayışı da e, çok fazla uluslararası alanda kendi sınırlarının dışında bir müdahaleciliği öngörmüyor. Ama Taceddin Hoca'nın dediği gibi ticari anlamda bu savaşı verirken askeri anlamda da üç yüz milyar dolar üzerinde bir takım harcamalar yapıyor.
Tabii. Havzasında yaşar.
Hemen bir cümle daha. Şimdi aslında var olan şey e, e, savaş şunun savaşı.
Evet.
E, devletler sermayeyi kontrol edebiliyor mu? Şimdi ben e, Şadi Şirazi'nin Bostan ve Gülistan'ına baktığınızda o zaman bile kontrol edememiş. Şimdi sermayenin kontrol edilmesi hiç mümkün değil. Dolayısıyla Trump'ın Detroit'teki araba fabrikalarını geri getirmesi, sermayeyi geri getirmesi, bu konuyla ilgili sert söylemleri falan sermayeye hiçbir şekilde tesir etmez. Sermaye nerede kendisine kullanabileceği istikrarlı bir liman buluyorsa oraya gidiyor. Çin bu, bugüne kadar sermayeye bu imkanı sağladı. Bundan sonra sağlamaya devam eder mi?
Evet.
İstikrarsızlıklar yoluyla Çin'e gidecek sermaye ürkütülebilir mi? İşte tam burada da biraz önce yine Enes Hoca'nın dediği gibi Çin'in kendi içerisinde rızaya dayalı bir devlet modeli olmaması en yumuşak karnı olarak söylenebilir.